Herkese iyi akşamlar. Bugün sizlere balina takip sistemi ile analiz nasıl yapılır ilgili bir video çekmek istedim. Nasıl kullanacağız detaylı olarak şimdi size bilgi vereceğim. Arkadaşlar öncelikle şunu bilelim. Zaman dilimleri çok önemlidir. Gelip de şurada beş dakikalık, on beş dakikalık, otuz dakikalık zaman dilimlerinde direkt bodoslama işlem yapmayın. Her zaman için büyük resmi görmeye çalışın. Büyük resimden kastım nedir? Aylık çok büyük bir e, zaman dilimi olabilir. Aylığı kapatalım. Şurada week haftalık trend durumuna öncelikle bakalım. İlgili coin ise artık hisse senedi ise neyse. Dikkat ederseniz burada bulutumuz yeşil, E M A iki yüz çizgisinin üstüne atmış al sinyalinde. Haftalıkta trendin yukarıya doğru olduğunu bize söylüyor. Yani büyük resim trend yukarıya olduğunu söylüyor. Günlükten baktığımızda günlükte de bir kez aynı şekilde trend hala yukarıya doğru. Daha sonra büyük zaman diliminden küçük zaman dilimine doğru iniyorum dikkat ederseniz. Haftalık, günlük. Şimdilik dört saatliğe indim. dört saatliğe indiğimizde şurada bulutumuzun hala yeşil olduğunu fakat şurada kırmızı mumların yani bir sat mumunun olduğunu görüyoruz. Zaten burada sinyal tablomuzda da dört saatlik sinyalin şu an satta olduğunu fakat onay gelmediğini, yani onaylı sat olmadığını, bu da bir fake sinyal olabileceğini bize söylüyor. Onaylı sat e, en büyük zaman diliminde hangisi şu an? E, bir saatlik. O yüzden bir saatlik zaman dilimine iniyoruz. bir saatlik zaman dilimine indiğimiz zaman şöyle bir açılsın grafiğimiz. Şurada kırmızı yakmış. Şimdi bazen işte kripto piyasasında manipülasyon her türlü e, olay mevcut olduğu için bazen teknik tutmuyor. Neden tutmuyor? Eğer ki veriler yüksekse emin olun hiç çizgi mizgi bile takmıyor. Geçen zaten dikkat ederseniz S T P T geçen videomuzda paylaştığımızın ertesi günü yüzde elli elli beş verdi S T P T. Ve bugün S T P T'nin değerlerini tekrardan okumak istiyorum. Şu an dikkat ederseniz geçmiş hacimlere bakalım. Geçmiş dokuz yüz seksen dokuz milyonla yüzde elli dokuz yapmış daha önceden. yetmiş sekiz milyonla yüzde on iki yapmış. İçeride aylık mum kapanışımıza demiştik ki aylık mum kapanışına kalan süreye bakalım. O aylık mumun içindeki alıcıları bir görelim demiştik. Burada beş gün yazıyor kapanışa. O zaman bir ay otuz gün olduğu için Aylık mum toplamda yirmi beş gündür açık olmuş oluyor. yirmi beş gündür açık olmuş olduğu için ben burayı ayarlardan yirmi beş güne çevirdim. yirmi beş günlük alıcıyı görmek istedim. Yani o aylık mumun içindeki alıcıları görmek istedim. beş yüz milyon şu an alıcı var. Ve aylık kapanışa beş gün var. Bu da demek oluyor ki şunun yarısı kadar, hemen hemen dokuz yüz seksen dokuz milyon yarısı kadar, yüzde elli dokuz, yüzde altmışın yarısı kadar ortalama bir yüzde otuz tekrardan bize vereceğini zaten bağıra bağıra söylüyor burada. Tabi dediğim gibi öncelikle sinyalleri bekleyelim. Her zaman için giriş çıkış pozisyonlarımızı mümkün mertebe beş dakika on beş dakikalıkta yapalım. on beş dakikalıkta sat gelmişse satalım. Al gelmişse al yapalım. Mesela şurada dikkat ederseniz sat gelmiş, şuradaki şurası. Burada sat sinyaliydi artık. Şunun şu an yeşile dönmesini bekleyelim. Hem mumların hem de bulutun yeşile dönmesini bekleyelim. Ee, mumlar ve bulut yeşile döndüğü anda, E M A iki yüzün üstüne attığı anda artık bizim için bir al sinyalidir. İşimizi sağlama alalım. Bir de dönüş noktalarını nasıl yakalıyoruz? Hangi zaman diliminde nereden dönecek? Bu da çok önemli bir soru aslında. Bizim indikatörün çok güzel olan bir tarafı var. Otomatik olarak dikkat ederseniz kanal çiziyor. Şuradan herhangi bir tane bir coin açalım. Neyi açalım buradan diyelim. A C'yi bir açalım bakalım. A C'yi açtım. Bakalım A C bugün yükseliş yapmış. Nereden dönüşü yapmış? Bir görelim beraber. Dikkat ederseniz swing bölgeden kalkmış bir saatlikte. Bir dört saatlik zaman dilimine inmek istiyorum. Yani şey, pardon, dört saatlik zaman dilimine çıkmak istiyorum. Şu an hala dört saatlikte düşen kanalın içinde. Bir de ne demiştik? Günlük trendle haftalık trend bizim için çok önemlidir. Günlük trend hala satta. Mesela bugünkü bir yükselişi normal robot yükselişidir muhtemelen. Tekrardan aşağıya basabilir. Bu tip coinlere normalde girmenizi önermiyorum. Trend yukarı olsun, işi sağlama alın. Yani şunun gibi mesela O M bakın kaç sentlerden geldi, dört dolarları gördü. Bir türlü şu bulut, bulut da mumlar da günlükte kırmızı olmadı. Trend gittikçe gidiyor sürekli. Jup'a bakalım günlükte. Jup sanki trendi çevirecekmiş gibi bulut ağzını kıvırmış. Fakat işimizi dediğim gibi sağlama almalıyız. Ha, dört saatlikte dönmüş şu an. Muhtemelen trendi çevirecek bu. Çünkü değerleri de fena değil. İçeride yok, pardon. Değerleri çok da iyi değil.
Yani satış satışa geçmiş zaten şu an. Biraz riskli bir durum. Çünkü kanalın tepesine ulaşmış günlükte. Genelde hareketler şöyle kanalın içinde hareket ederler şu şekilde. Bakın bir yukarı bir aşağı, bir yukarı bir aşağı. Kanalın tepesine ulaştığı için biraz risklidir. Bir düzeltme gelebilir. O yüzden kanalın tepesinde mümkün mertebe giriş yapmayın. Başka başka bir tane bakalım. Tao. Bakın kanalın içinde sanki kanalın dibinden kalkmaya çalışıyor Tao. Değerleri nasıl? yüz yirmi yedi K yüzde yirmi üç yapmış. İçeride ortalama iki günlük yüz kırk yedi K mal var. Yani bunun hala bir gideri var gibi gözüküyor. dört saatlikten bir bakalım. O dört saatlikte yok. Swing bölgeye gelmiş. Buradan red yiyebilir. Bu da riskli. Yani dediğim gibi grafiği temiz olanı, değerleri iyi olanı yakalamaya çalışın. Her yükselene atlamayın. Bugün yükselen mesela bir ara V T O'da robotlar girdiler, pumplattılar V T O'yu. Bakın kaça kadar çıkarmışlar? on iki sıfır kırk. Şu an fiyatı sıfır elli üç. Yani ortalama yüzde yüzün altına düşmüş. Milletin eline verdiler burada. İçeride dikkat ederseniz günlükte datalara bir bakalım. Kıpkırmızı. Kıpkırmızı ve alıcı yok. Bu artık tepeden malı pazarlamaya başlamışlar demektir. Malı boşaltmışlar. Yani böyle kıpkırmızı olanlara zaten hiç bulaşmayın bile. Şimdi önemli bir e, şey daha anlatacağım size. Genelde burada zaman diliminde atıyorum burada dört saatlikte diyelim onaylı sattadır. Günlükte onaylı aldadır. En büyük şuralar sattadır. dört saatlikte onaylı sattaysa kanalın dibini bekleyelim. Genelde dönüş noktaları kanal dibinden oluyor arkadaşlar. Eğer atıyorum günlük aldadır, dört saatlik aldadır fakat saatlik onaylı sattadır. O zaman bir saatlik kanal dibinden giriş yeri arayabiliriz. Giriş yerlerimizi hep kanal dibinden yapalım arkadaşlar. Genelde dönüşler kanal dibinden oluyor dediğim gibi. Şurada saatlikte var kanal dibinden düşen trend ama kanal dibinden kaldırmış. Tabi dediğim gibi bu düşen trendde olduğu için, kanal düşen kanal olduğu için böyle coinlere çok girmeyin. Doğru düzgün coin bulmaya çalışın. Çünkü içeride yoksa terste kalırsınız. Hiç gerek yok. Pengu'ya bir bakalım.
Pengu toparlanmaya çalışıyor ama değerleri çok güçlü değil. Hala zayıf. Bir de grafiği tam oturmamış bunun. Ha, dört saatlik. Bakın kanal dibini az önce anlatmıştım ya size, dikkat ederseniz. Kanal dibinden kaldırmaya çalışıyor. Tabi hala bu trendin dön-, döndüğünden garanti olarak emin olmak istiyorsak E M A iki yüz çizgisinin üstünde ve şu yeşil bulutun E M A iki yüz çizgisinin üstünde olması gerekiyor. Şu an için bir gel gel olabilir, sıkıntılıdır, bulaşmayın. Anlık scalp işlemler yapanlar, e, scalp işlemlerde bir dakikalık, üç dakikalık zaman dilimlerini kullanabilirler. Onlar da hızlı bir şekilde girip çıkış yapsınlar. Vurkaç yapsınlar. Yoksa içeride durduğu zaman bayağı bekleyebilirler. Çünkü bu piyasanın ne olacağı belli değildir. Her an için her şey değişebilir. Şuna bakalım. S K L ne de yapmış? Şuradan bir mum kaldırmış. Kanalın tepesine düşen trendde içerideki mal yeterli mi? Değil. Bu da gel gel. Yani robotlar yükseltiyor, geliyorlar milletin eline veriyorlar. Daha sonra aşağıya doğru tekrardan salıyorlar. Bulaşılmaz yani. Değerleri de çok iyi değil. Spell. Maşallah güzel bir alım gelmiş bugün. elli milyar. altmış iki milyarla yüzde elli yapmış. Ki zaten bu patlayacağı belli mi zaten değerlerden. Arkadaşlar her gün işlem açmak zorunda değilsiniz öncelikle. Yani bu olaya iddia olarak bakmayın, kumar olarak bakmayın. Genelde analizlerinizi sürekli B T C tarafında yapın. B T C günlükte şu an ne durumda bir bakın. Daha sonra U S D T dominans grafiğini bir açın. U S D T dominans bildiğiniz üzere B T C ile ters hareket ediyor. Dominans, U S D T dominans yükseldiği zaman B T C de altlar da yerle bir oluyorlar. Bakın dikkat ederseniz burada kaç gün boyunca U S D T dominans şu swing destek bölgesinde elli dört gündür desteği kıramamış. Yani hala B T C'nin ve altının riskli olduğunu söylüyor aslında bize. Swing bölgede. Fakat volümetrik destek direnç değerlerimize bakacak olursak, bir de içerideki U S D T dominans değerlerine bakacak olursak muhtemelen U S D T dominans aşağıya kıracaktır. Tabii biz işimizi sağlama alalım. Kırmadan piyasayı sadece takip edelim. Ya da bu tip durumdayken sürekli stoplu işlemleriniz olsun. Yani her yükselişe lütfen saldırmayın. Gerçekten canınız yanar, içeride kalırsınız. Ben kripto piyasası için her zaman için diyorum, küresel vurgun piyasasıdır arkadaşlar.
İşi bilmeyenler işi bilenlere gerçekten para kaptırır burada. Burada altın dağıtılmıyor. İşi biliyorsan güzel para kazanırsın. Bilmiyorsan elindeki avucundakini verirsin. Dediğim gibi analizlerinizi sürekli şu sinyal tablolarını kullanın, kanalı kullanın. Ee, zaman dilimleriyle şuradaki sinyal tablosuyla kanal eş zamanlı çalışır. Dönüş noktalarını genelde oradan yakalamaya çalışın. Mesela şu günlükte onaylı sattadır. Günlükte onaylı satta olduğu için kanalın dibinden dikkat ederseniz kaldırmış. Zaten B T C kaç gün düştü. Kanal diplerini her zaman için kullanın. Kanal tepesini, kanalın dibinden alıp tepesinden satmaya bakın kısacası. Tabi bu arada bunları okurken şurada mesela R S I, şurada dikkat ederseniz R S I yukarıya çıkmış. Şurada R S I aşağıya doğru kır, kırınca şuradan sonra bir düşüş gelmiş. Dikkat ederseniz bakın aşağıya doğru kırmış, düşüş gelmiş. R S I'yi de kontrol edin. Şurada zaten diğer osilatörümüz de alış satış baskısını ölçüyor. Şurada saf satış var şu an U S D T dominansta. Değerler de iyi değil. Zaten dediğim gibi muhtemelen aşağıya doğru kıracaktır. Herkes B T C'den düşüş bekliyor. Oysa ben tersini bekliyorum. Yukarıya doğru bir gidiş bekliyorum. Sadece ufak tefek düzeltmeler yiyecektir B T C bu süreçte. Longçuları patlatmadan da yukarıya gitmez. Çünkü kaldıraç açan insan sayısı çok fazla. Önce onları likletir, daha sonra yukarıya vurur. Bir de kendi naçizane tavsiyem, kesinlikle ve kesinlikle kaldıraca bulaşmayın. Emin olun sizi patlatır öyle gider. Kaldıraçta kolay kolay ekmek yedirmezler. Riske almaya gerek yok. Spot'tan da güzel paralar kazanıyoruz zaten. Gördüğünüz gibi her sinyalimiz yüzde yirmi, yüzde otuz, yüzde elli yapıyor. Yani kullanıcılarımız için söylüyorum. Gerçekten hepiniz şu an güvenle işlem yapıyorsunuz. Birçok insandan en az elli adım öndesiniz. Çünkü arka planı görüyorsunuz. Detayı görebiliyorsunuz. E çoğu insan ne yapıyor? Sadece bir destek direnç çiziyor, trend çiziyor. Ona göre analiz yapıyor. İçeride alım var mı, mal var mı, yok mu? Bunu bile bilmiyorlar. Ezbere yapıyorlar. Bu yüzden dataları ve tekniği iyi kullanın. Hata yapmamaya çalışın. Sorularınız olursa zaten e, WhatsApp kullanıcı grubumuzdan sorularınızı sorarsınız. Herkese iyi akşamlar diliyorum.